Herkese merhaba, ben Erhan Oktay. Bu hafta yeni bir video ile karşınızdayım. İzmir Gezilecek Yerler serisinin son videosu olan Çamlık Buharlı Lokomotif Müzesi ya da Çamlık Demiryolu Müzesi videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, Türkiye'de açık hava tren müzesi olduğunu biliyor muydunuz? Ya da kaçınız bundan haberdardı? İzmir'in Selçuk ilçesinde bir tren müzesi olduğunu öğrendim ve bir takipçimin de önerisiyle ben de burada bir video hazırlamaya geldim. Videomuz başlıyor. Çamlık Tren Müzesi ile ilgili size geniş ve ayrıntılı bilgilere yer vereceğiz. Eğer trenlerden hoşlanıyorsanız, trenler ilginizi çekiyorsa bu videoyu kaçırmayın derim. Videomuz başlıyor. Müze Türkiye'nin en büyük demiryolu müzesidir ve Avrupa'nın da en büyük buharlı lokomotif müzesidir. Müze İzmir'e yaklaşık 1 saat uzaklıkta bulunuyor ve İzban treniyle 1 saat yolculuk sonrası Selçuk'a gelebilirsiniz ve Selçuk Otogar'dan da yaklaşık bir 10-15 dakika 2-3 kilometre uzaklıktadır Çamlık köyünde. Toplamda 37 tane lokomotif tren var. 30 tanesi buharlı, 7 tanesi de yük vagonu olmak üzere 37 tane koleksiyon tren bulunmaktadır. Eğer İzmir Selçuk'a gelirseniz bu müzeyi ziyaret etmeyi unutmayın. Evet, birazdan trenleri ve özelliklerini tanımaya başlayacağız. Trenler açık havada, açık hava bir alanda sergileniyor ve her trenin önünde böyle tabelalar var ve hangi yıla yapıldığı, hangi ülkeye ait olduğu hepsi söylenmekte. Evet, müze trenlerine başlıyoruz. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait olan bu görmüş olduğunuz tren Alman yapımı ve 1936 yılında yapılmıştır. Tren Afyon hattında çalıştığı söyleniyor. Azami hızı da 65 km saat. Evet.
Evet, görmüş olduğunuz bu tren ise 1942 yapımı İngiltere yapımı bir trendir. Trenin azami hızı yine 65 km saat. Çalışmış olduğu hat ise Çankırı-Irmak arasında çalışmıştır. Müze özel bir işletme tarafından işletilmektedir ve müzenin ortasında Aziziye, yani bu durağın ismi olan Aziziye Restoran bulunur ve ayrıca yaz zamanlarında nişan, düğün içinde orta alanı kullanılmaktadır. Müzenin yapımına 1991 yılında başlanmış ve 1997 yılında hizmete açılmıştır ve Türkiye'nin en büyük açık hava tren müzesi olduğunu söylemiştim. Avrupa'nın ise en büyük koleksiyon müzelerinden bir tanesidir. Bu müzede Amerikan, Alman, Fransız, Çekoslovak ve İsveç yapımı birçok tren bulunmaktadır ve trenleri şimdi size gösteriyorum. Tren müzesinde sadece lokomotif trenler olmayıp demiryolu ile ilgili kullanılan diğer araç gereçler de bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz bu müzede iki tane kar temizleme makinesi vardır. Yine Alman yapımı ve 1912 yılında yapılmıştır. Hizmet ettiği yer, yani çalıştığı hatlar ise Konya'dır. Ağırlığı ise 80 ton ağırlığında olduğu yazıyor. Müzede trenlerle ilgili tüm bilgileri müzelerin önünde bulunan bu levhalardan okuyabilirsiniz. Türkçe ve İngilizce olarak iki dilde yazılmış. Yine 1912 yılında yapılmış olan Almanya-İngiltere ortak yapımı Elazığ hattında kullanılmış olan bir treni görüyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse 100 yıllık trenler ama hala yerinde duruyor. Biraz çürümüş ama o da normaldir. İlginç bir müze. Daha önce ben yurt dışında Almanya'da böyle bir müzeye gitmiştim ama daha küçüktü. Türkiye'de ise böyle bir müze olduğunu bilmiyordum. Evet, 1935 yapımı, Almanya yapımı, yine İzmir'de kullanılan bir tren.
Görmüş olduğunuz bu tren ise 1937 yılında yine Alman yapımı İstanbul-Ankara arasında kullanılmıştır. Bu tren biraz daha hızlı. Saatteki hızı 100 kilometre. Gücü de bayağı güçlü. Buharla çalışıyormuş. TCD'nin envanteri altında yine bu trende. Evet, diğer trenimiz 1925 yılında yapılmış Alman marka bir tren. Alman yapımı İzmir-Manisa arasında kullanılmış. Saatteki hızı ise 90 kilometre. Evet, trenler içinde buraya raylar, çakıl taşları, yani güzel bir dekor yapmışlar. Trenler gerçekten çok büyük, iri, heybetli duruyor ve filmlerde görmüştük bu tarz trenleri. Bu da Fransa yapımı bir tren. 1943 yılında yapılmış. Saatteki hızı 80 kilometre. Yine bu da buharla çalışıyor sanıyorum. 1935 Almanya yapımı bir tren. Balıkesir hattında kullanılmış ve saatteki hızı 80 kilometre. Bu oldukça büyük ve uzun bir tren. Şöyle gidiyor. Evet, trenin ne kadar büyük olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Birazdan bir tane trenin içine bineceğim ve size içinde göstereceğim. Evet, 1928 yılında yapılmış olan İsveç yapımı bir tren Elazığ-Samsun hattında kullanılmış. Saatteki hızı ise 65 kilometre. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda çalışmış emektar bir tren. <laughs> Çamlık Tren Müzesi'nde sergilenmekte.
Evet, sıradaki trenimiz ise 1913 yılında İngiltere yapımı İzmir-Balıkesir arasında çalışmış bir tren. Saatteki hızı ise 65 kilometre. Bu da burada sergilenmekte. İngiliz yapımı buharla, odunla çalışan iki adet tren bulunmakta. Dünyada bu trenlerden iki adet var ve bir tanesi Çamlık Tren Müzesi'nde. Gördüğünüz gibi bu da bir yük treni. Evet arkadaşlar, müze için 1866'da inşa edilen orijinal demiryolu hattı bu müzede kullanılmıştır. Müzede görmüş olduğunuz arsa, binalar, lokomotif trenlerin hepsi Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na aittir. Evet, bir tane vagonun içine giriyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, videoyu nasıl buldunuz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir trende yolculuk yapmak ister miydiniz? Bir düşünün bakalım ve yine bunu da yorum kısımlarına yazabilirsiniz. Birazdan şöyle gösterelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu tren Fransız yapımı bir tren. Şöyle size daha yakından göstermek için yukarı kısma çıktım. <laughs> Evet, Çamlık Tren Müzesi'nin en güzel ve en özel trenini şimdi size gösteriyorum. Bu trenin özel olmasının sebebi 1926 Alman yapımı olan bu tren Mustafa Kemal Atatürk'ün 1937'ye kadar seyahatlerinde kullanmış olduğu trendir ve bu tren de İzmir Selçuk'ta Çamlık Tren Müzesi'nde sergilenmektedir. İçerisine ne yazık ki giremiyoruz çünkü daha önceden gelen insanların vermiş olduğu zarar nedeniyle bu trene giremiyoruz. Ama dışarıdan görmek bile insanı duygulandırıyor. 1926 yılında Almanya'da Ulu Önder Atatürk için teknolojik ve güvenlik olarak üst seviyede üretilmiş bir vagondur. Vagon içerisinde bir adet toplantı salonu, tam donanımlı bir mutfak, özel tasarlanmış bir banyo ve yatak odaları bulunmaktadır. Tren vagonu orijinalliğini günümüze kadar korumuş olup çeşitli restorasyon çalışmalarından geçmiştir.
Bu vagon 1937 yılına kadar Ulu Önder Atatürk'ün yurt genelindeki birçok seyahatinde kullanılmış olup 1937 yılında Ege manevraları için eski adıyla Aziziye olan bu istasyona gelmiştir. Atatürk Ege manevralarını buradan yönetmiş ve bu trende konaklamıştır. Atatürk'ün meşhur pozu da işte bu trende çekilmiştir. Müze Türkiye'nin ilk tren hattı olan İzmir-Aydın Demiryolu hattı üzerinde kurulmuştur ve eski adı Çamlık olan Aziziye istasyonunda kurulmuştur. Evet, görmüş olduğunuz bu heybetli tren Amerikan yapımı ve 1948 yılında hizmete giriş tarihi Kayseri-Çankırı arasında çalışmıştır. Tren gerçekten çok büyük ve iri durmakta. Arkadaşlar, genelde böyle film sahnelerinde trenler giderken vagondan vagona geçen insanlar, çarpışma sahneleri, trenden düşme sahneleri tam o filmlerde kullanılan trenlere benziyor. Düşünsenize, buradan atlıyorsun başka bir vagon. <laughs> Ve raylar da dip dibe. Evet, bu da bir vagonun içerisi. Tabii ki 100 yıl önce olunca bu şekilde oluyor. Burası sanırım oturma bölümü. Evet arkadaşlar, İzmir Çamlık Tren Müzesi videomuz burada sona erdi. Umarım videoyu beğendiniz. Trenlerle ilgili görüşlerinizi, video ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve like yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.